Sakinlerin sayısı çoğaldıkça oradaki ihtiyaç da çoğalmaya başladı. Karayolları Bölge Müdürlüğümüzle beraber ortak bir çalışma yapıyoruz. Şimdi projelendirmesi çalışması bitmek üzere. İnşallah proje çalışması biter bitmez de yoldaki çalışma başlayacak. Orada yaşayan vatandaşlarımızın sayısı da çoğaldıkça ihtiyaç da çoğalmış oluyor. Biz de bununla ilgili proje çalışması bitmek üzere. İnşallah yakın zamanda da oranın yapım ihalesi gerçekleşir ve bölgenin ihtiyacı olan kısa yolda bitmiş olur.
Başkanım, şu anda yol yaklaşık kırk beş dakika sürüyor toplu ulaşımla. Ne kadara düşmesi?
yirmi dakika sürüyor. <laughs> Evet, tabii otobüs biraz yavaş gittiği için doğru söylüyorsunuz.
Otobüsle kırk beş dakika sürüyor.
kırk beş dakika sürüyor.
Bu yeni yolla ne kadar süreye düşürülmesi planlanıyor?
Yani yeni yolla bir on beş dakika daha bir tasarruf edilmesini planlıyoruz. Tabii dakikayla beraber bir de sağlıklı yol e, olması gerekiyor. Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün yaptığı proje biraz daha geniş, biraz daha sağlıklı. Eğim oranı da biraz daha iyi olmak şartıyla bunun planı gerçekleşiyor. İnşallah yakın zamanda onu bitirmiş olacağız.
Başkanım, sayı arttıkça oradaki ihtiyaçlar da artıyor. Siz de söylediniz.
Tabii.
Bir hastane eksikliği de var oradaki vatandaşların talepleri de bu yönde.
Hastaneden öte yani yedi yirmi dört saat hizmet alabileceğimiz bir sağlık ocağı olsa bile yeter diyor oradaki vatandaşlarımız. Ya da bir yüz on iki acille ilgili çalışmalarımız var. Tabii nüfus oranı arttıkça ihtiyaç da artıyor dedik. İnşallah bunlar da zaman zaman yerine gelecek. Çünkü şu anda iki tane aile hekimimiz var. Mesai saatleri içerisinde çalışıyorlar. İnşallah gece de oraya nöbetçi bırakacağız.